Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Balık burcu ile devam ediyorum. Sevgili balıklar, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu balık olan arkadaşlarım, 25-29 Ekim haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız arkadaşlar. Sevgili balıklar, herkes izleyebilir tabii ki. Beğenen ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir arkadaşlarım. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Balık Burcu'm kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan gelen destekler sokak hayvanlarına gidiyor. Onlara mama ihtiyacı, elimden geldiği kadar ev ihtiyacı, küçük küçük evler almaya çalışıyorum. Yeri geldiğinde veteriner ihtiyacı kendim karşılıyorum. Oradan gelen ufak tefek destekleri de onun içine katıyorum. Sizler de hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun diyorum arkadaşlar. Kolektife bir bakın Balık Burcum. Sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen videonun altında bulunan açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsin. Instagram Duru_Fal kanalımızdan bize ulaşabilirsin arkadaşım. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun sevgili balıklar. Bakalım sizin için ne verecek? Bakalım. Evet, şöyle bir fincanın içini gösteriyorum. <clears throat> Şuradan başlayalım Balık Burcum. Öncelikle kocaman bir K harfi çıkmış burada. Aklındaki kişi de olabilir. K harfi ama böyle yamuk yamuk yan düşmüş sanki, tökezlemiş sanki, bir sıkıntı yaşamış gibi. Ya da K harfinde tanıdığın bildiğin biri varsa bunun bir sıkıntısını da duyabilirsin arkadaşım. Çok belirgin bir 3 var. 3 güne kadar duyabilirsin bu haberi. Haneye gelen kişiler var arkadaşlar. 2-3 kişi. Akraba çevresi de olabilir. Ama birazcık uzaktan geliyorlar olarak gözüküyor. Kalabalık ve uzak bir yerden geliyorlar arkadaşlar. Bir araba çıkmış, bir yolculuk düşünceniz varsa önümüzdeki süreçte özellikle de 5 rakamını çok yoğun vermiş. Bu yolculuğu gerçekleştirme ihtimaliniz çok yüksek arkadaşım. Balık burcum, içine attığın gözyaşları var. Bak hala akıyor burada içine içine. Temiz ve aydınlık gözyaşların ama sanki böyle gelecek bir habere, gelecek bir evrağa, beyaz bir kağıt vermiş daha doğrusu. Sanki böyle gelecek bir evrağa çok mutlu olacaksın arkadaşım. Bir mutluluk ve gözyaşı dökeceksin 5 vade içerisinde. 5 rakamını çok belirgin vermiş. Devam ettiğimde balıklar. Şimdi böyle önüne durmuş, böyle elini kaldırmış, hayır diyen birisi var. Hani hayır geçemezsin dersin ya.
Yani hayır diyen birisi var, karşına geçecek birisi. Belki gidemezsin diyecek, bir rest çekecek bir vade içinde. Ama onun bu hareketi, tavrı senin biraz daha özgüvenini arttıracak. Çünkü bir nevi yalvaracak sanki. Böyle bir durum olacak. Ama siz biraz daha kesin ve kararlı olarak gözüküyorsunuz arkadaşlar. Balık burcum, böyle bir yere gitme planın var galiba. Belki birkaç arkadaşınla, belki kendi kendine, daha çok birkaç arkadaşınla gibi çıkıyor. Şimdi burada diyor ki gelecek bir telefon ve telefondan gelecek bir engel. Yani bir kişi buraya gitmene izin vermeyecek arkadaşım. Çünkü telefon var ve önünde dur var böyle. Bir kişi yoluna engel olacak, gitmene engel olacak. Ama bu önemli bir yol değil. Belki bir gezmek gibi bir şey olabilir. O kalabalığa girmene engel olacak ve aslında bu da senin için gayet güzel, olumlu, yani hayırlı gözüküyor arkadaşım. Şöyle fincanın altına baktığımda balık burcum bir ağaç çıkmış ama kökleri var böyle. Köklü bir ağaç, sağlam bir ilişkiyi de gösterir, sağlam bir aile birliğini de gösterir. Ailenden destek alabilirsin arkadaşım, maddi ya da manevi. Ve bir vade içerisinde de aile, hane halkı ile bir araya geleceksin olarak gözüküyor. Kalabalık bir ortam, neşeli, eğlenceli bir ortam sana iyi gelecek arkadaşım. Ve dipte sol tarafta bir deniz atı çıkmış. Deniz atı da güzeldir, muradın demektir ama dipte çıkması iki muradın, iki dileğin olabilir. İkinci dileğin olabilir bu. Birazcık daha zamanı var. Yani az bir zamanı kalmış olarak gözüküyor. İkinci muradının ya da dileğinin de gerçekleşmesi için. Evet, şöyle baktığımda. Şurası zaten temiz bir gözyaşını vermişti. Şunu göstermek istiyorum. Şuna bakar mısınız? Nasıl bir gülen surat. Nasıl bir tebessümle gelen surat. Şuraya bakın. Meraklı gözlerle ama tebessüm ederek, özellikle de isminde A harfi olan bir kişi size karşı bir gelişi var. Şimdi bu tebessümü biraz kurnazlığından olabilir. Çünkü ikna ederim, ikna etme çabasındayım gibi gelecek. Ya bakın şurada. Umarım görüyorsunuzdur. Ve A harfi de şurada. Evet. Bu kişinin de size doğru bir yaklaşımı var arkadaşlar. Evet sevgili balıklar, haydi bakalım dilekler tutulsun. Peki soralım, dileklerimiz olacak mı? Tabakta bize ne verecek?
Dileğin gerçekleşiyor arkadaşım, hem de hızlı bir şekilde. Şurada eline 3 rakamını almış, bir şeyleri ispat etmeye çalışan birisi var. Eline bildiğiniz tutmuş yani 3 rakamını. Şurada elinde 3 rakamı var, bildiğiniz tutmuş. 3 vakte kadar böyle bir çabayla karşınıza çıkabilir bu kişi. Çıkışı sizi biraz şaşırtabilir. Ama geliş sebebi hani 3 vakte kadar beklediğim bir haber, beklediğim bir gelişme. Hemen altta bir ayakkabı, bir sıkıntıdan sıyrılmanı sağlayacak böyle bir geliş olacak arkadaşım. Güzel bir geliş olacak olarak gözüküyor. Şöyle de kenarda duran bir laleniz var. Lale mutluluk demektir zaten. Ama ince zayıf bir at çıkmış. Beklediğiniz mutluluk, muradınız belki de. Böyle çok az bir zamanı kalmış diyor. Birazcık daha var yani, az bir daha sabır göstermeniz gerekecek. Ondan sonra o mutluluğu yaşayacaksınız muhtemelen. Ve merkezde de zaten 7 rakamını vermiş. 7 rakamı sonuca bağlı. <clears throat> 7 vakit içerisinde dileğin olabilir ya da 7'li bir vadede dileğin gerçekleşebilir arkadaşım. Şurada bir de hane dışında bir kadın bir erkek var. Belki senin aklını çok kurcalayan bir durum. Çarpı işareti çıkmış arkadaşım. Senin hanenin dışında, senin dışında, ayakkabının tam altında. Şimdi bu iki kişi arasında bir sıkıntı yaşanmış olabilir, yaşanacak ya da yaşanıyor olabilir. Duyabilirsin. Çünkü hanenin dışında ve altındaki yıldız, hani bu sizin dileğiniz, dileğiniz gerçekleşecekmiş gibi gözüküyor diyor. Bu iki kişinin arasındaki tartışma ve kadın olan taraf bir şeyi fırlatıyor böyle. Hani bu bir boşanmayı da gösterebilir. Birinin bir boşanma haberi de size gelebilir. Bu duruma biraz şaşırabilirsiniz arkadaşlar ama sizinle alakalı yok. Çünkü alttaki yıldız sizin dileğiniz diyor. Sizin dileğiniz gerçek olacak. Yani belki de aklınızdaki kişi, bilemiyorum, çok da belirgin bir M harfi vermiş, isminde soy isminde olabilir. Böyle bir durum yaşayabilir. M ve İ harfi. Siz de bunu duyabilirsiniz. Temiz temiz de gözyaşlarınız, şaşıracağınız olaylara istinaden gözyaşlarıdır bu. Çünkü tertemiz akmış. Evet sevgili balıklar. Şimdi biliyorsunuz ki harfleri genel bakımlarda soruyorum. Şimdi zaman soracağım. <clears throat> Şöyle bir aklınızdaki kişiye odaklanın arkadaşlarım. Onun ismini bir söyleyebilirsiniz 3 kere ya da onun yüzünü hayal edebilirsiniz. Beğenen ve aldım kabul ettim yazan arkadaşlarımın niyetine soracağım. Haydi bakalım. Beğenen ve aldım kabul ettim yazan arkadaşlarımın niyetine aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacakmış, bize bir zaman versin arkadaşlar.
Kuş resmi çıkmış. Bildiğiniz şurada kuş var ve kişinin eli kulağında, bakın el kulakta bayağı ve altında bir 3 rakamı. 3 gün 3 saat, şurada da bir 3 rakamı vermiş, 2 tane vermiş. 3 gün 3 saat 3 hafta ya da üçlü bir tarih içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, beğenen abone olan herkese şifa olsun diyorum arkadaşlarım. Sizi uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrardan görüşmek üzere balıklar. Hoşça kalın.